Pratiğinize hoş geldiniz. Rahat bir oturma pozuna gelin. Uzun omurgayı bulun. Dilerseniz gözlerinizi kapatın. Nefesler burundan ve doğal. Dört ayak pozuna gelin. Ellerle omuzları, dizlerle kalçaları hizalayın. Ve kalçalarınızla daireler çizmeye başlayın. Şimdi daireleri ters yöne doğru çizin. Omurga uzun, eller yere köklü. Parmakları kendinize doğru çevirin. Bileklerin iç kısmı karşıyı göstersin. Kalçaları hafif geriye yollayın. Bileklerdeki esnemeyi hissedin. Ortaya gelin. Parmakları öne doğru döndürdükten sonra sağ avuç içiniz şimdi yukarıya doğru baksın. Kalçalar biraz geriye. Sağ bileğin ön kısmındaki esnemeyi hissedin. Nefes alın, ortaya gelin. Sol avuç içi yukarıya doğru baksın. Kalçalar da biraz geriye.